Merhabalar. Bugün sizlere dış ticaret politikası hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Dış ticaret politikası bir ülkenin doğrudan doğruya bir ticaretin sınırlandırılması, engellenmesidir. Küreselleşen dünyada tüm ülkelerin ekonomi politikalarını etkiler. Dış ticaret politikaları uluslararası ekonomik akımı etkilemekte ve uluslararası ekonomi politikaları içinde yer almaktadır. Ticaret genel olarak iç ve dış ticaret şeklinde ikiye ayrılır. Dış ticaret, malların ve sermayenin ulusal sınırların dışına akışı ile ilgilidir. Dış ticaret, ithalat ve ihracat işlemlerinden oluşur. Dış ticaret işlemleri, ithalat ve ihracat işlemleriyle bu işlemlerin parasal karşılıklarını ifade eder. İthalat ve ihracat bir ülkenin dış ticaret dengesini oluşturan en önemli unsurlardan ikisidir. Ülkelerin dış ticaret politikalarının en önemli hedefi ithalatı en aza indirip ihracatı arttırmaktır. İthalatın ihracattan fazla olması durumunda dış ticaret açığı ortaya çıkar. İthalat iki türlüdür. Birincisi bedelli ithalat, ithalat rejimi kapsamındadır. İkincisi bedelsiz ithalat, gümrük mevzuatı kapsamındadır. İhracat artışı milli geliri artırarak kalkınmayı olumlu yönde etkilemektedir. Serbest bölgelere yapılacak ihracat, ihracat mevzuatı hükümlerine tabidir. Yurt dışına e-ticaret kapsamındaki mal ve ihracı ile ilgili işlemler dış ticaret ve gümrük mevzuatı hükümlerine tabidir. İthalat ve ihracat üzerindeki tüm devlet ve hükümet faaliyetlerini kapsayan politikalara dış ticaret politikası adı verilmektedir. Diğer bir deyişle dış ticaret politikası hükümetlerin ithalat ve ihracatı sınırlandırmak veya bu işlemlerin yapılış şeklini düzenlemek için aldığı önlemlerin oluşturduğu sistematik bütünleri ifade eder. Dış ticaret politikası yürütülürken çeşitli araçlar kullanılır. Bunlardan ilki gümrük tarifeleridir. Gümrük tarifeleri aslında dışarıdan gelen veya buradan dışarıya gidecek olan malları uygulanan vergilerin bir tablo haline getirilmiş halidir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.